Ulaşımda
Görev.
Ben de biliyorum, tanıyorum
Şimdiki yönetimde de görev aldım.
Erdal
Yoğun bir tempomuz var. Bir iş tempomuz var.
Allah güç kuvvet versin hocam. Allah kuvvet versin.
Allah razı olsun sizlere de.
Yani ismim Şaban Burak, Tufanbeyliyim. 1964 Tufanbeyli doğumluyum. Yani yabancı değilim, sizlerden birisiyim. Malumunuz olduğu üzere yolumuz hep buradan geçiyor. Yani yarın il olursa burası muhtemelen buraya bağlanacağız yani. İlkokulu, ortaokulu Tufanbeyli'de okudum. Rahmetli babam Tufanbeyli ilçe başkanı, kurucu başkanı olduğunda rahmetli başbuğumuzun emriyle 9 inanmış arkadaşıyla birlikte ilçe teşkilatını kurduğu günden bugüne kadar Milliyetçi Hareket Partiliyim, ülkücüyüm. Bu partiden, bu ülkümden, bu yolumdan hiç vazgeçmedim. Şu anda yaşım 51, hala bu teşkilatın içindeyim. Bu teşkilatın mutfağından yetişen bir kardeşinizim, bir arkadaşınızım. Ocaklarda yetiştim, ilçe teşkilatlarında yetiştim, görev yaptım. Yani Tufanbeyliyim, sizlerden birisiyim. Kozan, Feke, Saimbeyli, Tufanbeyli, Aladağ, İmamoğlu buralar benim bölgem. Malumunuz Kozan'da yaşayan birçok Tufanbeyli hemşerilerimiz var, arkadaşlarımız var. İmamoğlu'nda öyle, Adana'nın Sarıçam'ında öyle, Yüreğir'de öyle, Seyhan'da öyle malumunuz. Çukurova'da öyle. Şu anda bizim Tufanbeyli'nin nüfusu 18.500 geçiyor ama köyleriyle birlikte Adana'da oturan sayı 35-40 bin arkadaşlar. Bunları göz ardı etmemek lazım. Kozan'ımızın halkı Sarıçam'da, Adana'nın birçok ilçelerinde, merkez ilçelerinde ikamet etmekte. Sizler değerli hanımefendiler, sizlerin bizlere çok emeği var. Ben geçmiş dönemde dediğim gibi belediye meclis üyeliği yaptım. Kadınlarımız olmasaydı ev ev, sokak sokak, mahalle mahalle dolaşmamış olsaydı inanın başarıya ulaşamazdık. 7 Haziran'da Allah nasip ederse kadınlarımıza, bizlere çok görev düşüyor. Bunlar dağılmak üzere arkadaşlar. Milliyetçi Hareket Partisi'nin alternatifi yok. Allah nasip ederse Milliyetçi Hareket Partisi 7 Haziran'da Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli Bey'i inşallah başbakan yapacak durumdadır. Bundan inanın eminim. Yani Kozan'ın durumu belli. Tufanbeyli, Feke, Saimbeyli'nin durumu belli. Adana'nın durumu belli. Yani işsizlik had safhada malumunuz. Yani %22.2 oranında genç nüfusun işsiz olduğu söyleniyor. İstatistiklere dayalı olarak söylüyorum bunu. Yani bırak 30'un üzerindeki işsizleri, o 20 ile 30 arasındaki yaş grubundaki arkadaşların %22.2'si işsiz. Bu ne demek biliyor musunuz? Ülke hakikaten perişan durumda. Ülke perişan durumda. Bunların önüne geçebilmek adına mutlaka çok çalışmamız lazım. Adana hiç tarihinde böyle bir şey görmemiş. Ama çok çalıştık.
420 bin oy aldık arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Büyükşehir'e 420 bin oy aldık. Sayın Başkanım, eğer Allah muhafaza 7 Haziran seçimlerinde 420 binden aşağı oy alırsak bizim durumumuz çok kötü olur. Daha çok çalışacağız. Bunu nasıl 500 bine, 550 bin, 600 bine çıkartmanın hesaplarını yapacağız. İnanın 7-8 tane milletvekili çıkartmamız işten bile değil. Ben buna inanıyorum. Şu anda gezdiğimiz yerlerde inanın partimize korkunç derecede bir akım var. Bunları çok iyi değerlendirmek durumundayız. En çok istediğim şey, Allah nasip eder de milletvekili adayı olursam, 7 Haziran seçimlerinde de milletvekili olarak meclise girersem, öncelikle yapacağım şey Adana'nın 14 tane milletvekilini yuvarlak masa etrafında toplayıp konsensus sağlayarak parti gözetmeksizin, bu A partisi olur, B partisi olur, hiç önemli değil. Bir araya getirip Adana'nın problemlerini, Adana'nın ilçelerinin problemlerini çözmek adına mutlaka ve mutlaka bir araya gelerek bir masa etrafında toplanıp sonuca varmak istiyorum. En büyük isteğim bu. Arkasından şu anda gezdiğim yerlerin olayım veya olmak, aday olup olmamak mesele değil. Aday olan arkadaşın etrafında, yanında dolaşırım. Buna burada söz veriyorum. Her gittiğim yerde aynı şeyi söylüyorum. Onlarla birlikte dolaşırım, onlarla birlikte gezerim. Olamazsam tekrar gezer bu arkadaşlarıma, sizlere teşekkür ederim. Çünkü ben teşkilatın içinden yetişen bir kardeşinizim. Şimdi oldu da Allah'tan. Bu tarafa doğru bir açılım oldu da Kozan kurtuldu. İnşallah Musa Başkan'ın döneminde de Sayın